Çizdiği birbirinden güzel tablolarla geniş bir hayran kitlesine ulaşan ressam Salih Selimoğlu, bu kez Gazze'de yaşanan drama dikkat çekmek için çarpıcı bir projeye imza attı. Salih Selimoğlu, Gazze'de yaşamını yitiren küçük çocukların isimlerini yastıkların üzerine yazarak Derin Uyku adını verdiği sergilerin ilkini Şişli'deki Yapı Kredi Bomonti Ada'da gerçekleştirdi. Radyo ve televizyon sunucusu Kadir Balık, bürokrasi ve sanat camiasından birçok ismin de büyük ilgi gösterdiği sergiden izlenimleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Merhabalar Salih Bey.
Merhabalar.
Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, Ressam Salih Selimoğlu.
Peki çok güzel bir proje yaptınız. sekiz aydır bunu üstündesiniz zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler.
Çalışıyorsunuz. Bu, bunu anlatır mısınız bize?
Aslında bu projeyi anlatırken çok da rahatsız oluyorum. Çok duygulanıyorum. Ee, ama işte amacım o insanların duygularına hitap etmek. O şehit olan çocuklarımızı e, hatıralarını, isimlerini yaşatmak. E, dediğim gibi daha önce de konuştuk sizinle. elli iki tane yastık seçtim. Bu elli iki yastığın e, elli iki haftayı bir sene yedi Ekim'den yedi Ekim'e kadar şeyi temsil ediyor. E, e, dört bin beş yüze yakın sıfır yaştan, yani bir günlük bebeklerden e, şeye kadar, e, altı yaşa kadar isimleri buldum, pekiştirdim. Bunları yastık ve yazdım, yastık çarşaf bir yatak şeyi e, duvara astım. Bir tablo gibi ölümlere e, çok duyarsız olmadığımız için, bir derin uykuya daldığımız için, kendimizi umursa, umursamadığımız için e, derin uykunun bu yönü de var. İkinci yönü de şehit olan çocukların e, uykuya dalışı ve derin uykuya dal-, dalışı anlatılıyor.
Ee, sonraki İtalya'da olacak. Onu anlatır mısınız?
Evet, evet. E, kreatörüm sağ olsun e, e, Sayın Mole ve Alexandra Bumeka, evet, evet Sefer Hocam e, çok yardımcı oldular ve bunlar e, İtalya'da anlatmışlar, göstermişler.
Zafer Hocam.
Bayağı ilgi var. Bir iki tane mail aldım. E, istiyorlar birkaç sanat galerisi. İnşallah orada olacak.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Kadir Bey, sağ olun.
Ee, bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadınız. Ee, sergiyi gezdi. Nasıl buldunuz efendim?
Tabii e, Gazze deyince e, dünya üzerinde en büyük insanlık dramının, en büyük soykırımın yaşandığı yerlerden birisi. Ve maalesef modern dünyada, bütün dünyanın gözü önünde e, orada insanlık katledildi. E, çocuklar daha sıfır yaşında, bir yaşında, üç yaşında, beş yaşında e, çocuklar, binlerce çocuk, yirmi bine yakın çocuğumuz maalesef orada e, hayatlarına son verildi. E, bunu anmak, bu e, İnsanlık onurunun yerlerde olduğu yerde insanlık onurunu yaşatan, bedenleriyle toprak altında girip ama insanlık onurunu yaşatma adına mücadele eden, onurlu mücadele eden bu halkın mücadelesini sembolleştirmek adına e, Salih Bey'in yaptığı bu sergi çok çok anlamlı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Çok iyiyiz. Çok teşekkür.
Şimdi kimden başlayalım?
Artık duygusalız.
Evet.
Bir anne ve bir anne ama evlatların e, hayvan seversin.
Tabii.
Bu konuyla alakalı bir anne olarak öncesi burası, sonra sonrası hislerini anlatır mısın?
Yani kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir noktadayız. Yani annelik değil bence her canlı bence bu hissiyatı e, evet telaffuz edemez.
İnsan olmak ya. En önemlisi insan olmak.
Annelik bambaşka bir boyut. Yani ölen çocuklarımız en masum olan çocuklarımız zaten. Yani savaşın her türlüsü korkunç.
Gökay Bey.
<sighs>
Bu projenin başından beri bizi destekliyorsunuz. Siz de öyle, teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ee, savaş ve şiddet söz konusu olduğunda en çok masum siviller ve çocuklar bunun bedelini ödüyor. Oysa ki e, bunun oluşmasında en masum olanlar, en suçsuz olanlar onlar. Bir tarafta en suçsuzsun ama bir tarafta en ağır bedeli ödüyorsun. Ee, korkunç bir şey. E, tabii ki şiddetin ve savaşın hiçbir şekilde kabul edilir bir yanı yok. Ve bir dünyada eğer ki çocuklar ölüyorsa orada vicdandan, adaletten bahsedemeyiz. Derin bir uykudaydık. Sevgili Salih sayesinde önce ülke sonra dünya uyanacak inşallah. Tebrik ediyorum.